Gelin yüz sekizinci Bölüm fragman Analiz. Hançer karnındaki bebeğine babasıyla gitmeyi o kadar çok istediğinden bahsedecektir. Hançer belki o telefon çalmasaydı bugün bir fırtınanın ortasında olacaktık diye düşünmektedir. Kardeşi Cihan'a birinin olduğunu söyleyecektir. Benimle evlenmek isteyen biri diye çekinerek söyleyecektir. Sonunda sevdiği adama onu gelip babasından istemesini söyleyecektir. Hançer Cihan'a yeter yapma artık diyerek uyarıda bulunacak, çıkalım gidelim diyecektir. Birbirimizin hayatından ama Cihan beni delirtme diyerek karşı çıkacaktır. Hançer ise ya yeter tek deliren sen misin diyerek karşı çıkacaktır. Cihan Hançer'e kafana göre davranamazsın diyecektir. Hançer öyle mi diye sorunca Cihan öyle diye karşılık verecektir. Hançer polise gidecek ve Cihan'ı hürriyetinden alıkoyduğu için şikayet edecektir. Cihan ise doğrudur ben de şikayetçiyim diyecektir. Hançer duydukları karşısında şaşıracak, Cihan'ın ne yapmaya çalıştığını anlamak isteyecektir. Beraber içeri atacaklar. Cihan bunu fırsat bilerek Hançer'le konuşup onunla barışabilmenin bir yolunu arayacaktır. Böylece aralarındaki buzlar eriyecek, mutlu aşklarına geri döneceklerdir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.